Arkadaşlar bugün tatsız bir şey oldu. Lastiğimiz patladı. Şu anda Maral Şelalesi yolunda kaldık. Arkadaşlar lastiği sökmeye çalışıyorlar. Bu arada arabalar arkada birikti ve burada bir Umut diye bir delikanlıyla da tanıştık. Umut merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Tanıt bakalım, nerede yaşıyorsun? Nerelisin?
Ben İstanbul'da yaşıyorum ama dedem bu Artvinli.
Sen nerelisin?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Baban nereli?
Babaannemle dedem Artvinli olduğu için babam da Artvinli oluyor.
O zaman sen de Artvinlisin o zaman.
Ben de Artvinli oluyorum o yüzden.
Sen de Artvinli. İstanbul'da nerede yaşıyorsun?
İstanbul Bahçelievler'de yaşıyorum.
Oo, Bakırköy'e yakın, severim. Orada Gelik var, biliyor musun Gelik'i? Gelik. Bakırköy'de. Et restoranı.
Ben Bakırköy'e çok gitmiyorum.
Çok işte orayı çok severim. Kaça gidiyorsun?
Benim Ortaköy'de sevdim.
Kaça gidiyorsun?
İlkokul 3.
Peki buraya niçin geldin? Gezmeye mi geldin?
Ya buraya gezmeye geldim. Amcam, babaannem, dedem ben geldik.
Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Şimdi Maral Şelalesi'ne gidiyoruz.
Ama gidemiyorsun. Neden? Arabamızın lastiği patladı. Beklemek zorundasınız.
Ama dedem, biz arabayla geldik İstanbul'dan buraya 1400 kilometre ama dedem Trabzon'a kadar uçtu.
Hızlı mı gidiyor de?
Uçtu. Dedem uçtu.
Dedesi hızlı mı gidiyorsun dedesi?
Yok, uçakla geldim.
Dedem uçakla geldi.
Ha, uçakla gel.
Bal rafinerisi falan mı?
Düşman değil mi onlar?
Ne lan?
Bal. Şimdi herkes A diye bağıracak.
Bal mı?
O ne?
Ne bal oğlum ya.
Şuna bir bakın şimdi.
Ne böceği o?
Yani gelmenize gerek yok. Ben hepinizin yanına geleceğim.
Böcek mi o?
Aha, bakın kanadını görüyorsunuz değil mi? Şu anda kapalı. Kanatlı bir böcek aslında.
Larva.
Gördünüz değil mi?
Ben göremiyorum. Bir tane bize de göster.
Geleceğim oraya.
Evet.
Üstümüze zıplarsa.
Ölü bu.
Bir sürü onlardan var. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Şu etrafta görmüş olduğunuz, gözünüzde de seçemediniz belki ama şu mesela. Şu bir ladindir. Bildiğiniz, siz belki yılbaşı ağacı dersiniz buna. Değil mi? Bildiğiniz ladin.
Evinize atıyor musunuz yılbaşı?
Hayır.
Sahtesi ya da gerçeği fark etmez.
Ben sahte.
İşte o ağaç, ladin ağacı.
Sahtesini.
Çamgillerden bir ağaç cinsi. Köknar var, çam var, ladin var. İşte çamın da bir sürü çeşidi var. Karaçam, kızılçam, sarıçam falan duymuşsunuzdur. İzmir'de çok fazla karaçam var.
Kızılçam'ı da konuştuk ya yukarıda.
O kızıl ağaçtı.
Kızılağaç mıydı?
Kızılçam değil, kızıl ağaç.
Ne?
Şimdi bu onlara musallat olan bir böceği yakalamak için tuzak.
Ha.
Ladin mi?
Ladin de genellikle oluyor şu anda.
İçinde ladin odunu mu var?
Ne güzel fikirleriniz var.
Ladin kokusu.
Ladin kokusu.
Bu bir kimyasal feromon.
Onları
Dişiyi erkeği birbirine yaklaştırıyor. Ha?
Feromon, feromon.
Feromon. O böcekten
Böceklerde işe yarıyor herhalde.
Böceklerde böyle.
ama yapılmış.
Merak et kokusu nerede?
O böceğe kokmaz. Kesinlikle almazsın sen kokusunu. O böcekten yapılmış bir şey. Kimyasal bir şey ama kendi doğasında gereği. Yani çiftleşme atıyorum sinyali veriyor gibi düşünün.
Tamam.
Buraya ne yapıyor hayvan? Geliyor.
Dişi de erkeği de geliyor.
Oo, dişi var diyor. Geleyim ben buraya diyor.
İşimiz var.
Aynen. Sonra ne yapıyor? Bunun içine düşüyor.
Ah be.
Bir bakıyor tuzakmış.
Bunun içine düşüyor. Buraya düştüğü zaman bir daha geriye çıkamıyor. Neden? Çünkü onun ayakları şu düz yere tutunamıyor hiçbir şekilde.
Allah Allah.
Kanatlı değil mi bu?
Ha?
Uçar.
Hayır işte şurada küçücük
Niye uçmuyor?
Uçar ki oradan.
bir delik var orada.
Diyelim ki
Oradan geriye çıkamıyor.
Ay mesela uçar şansına.
şuradan şuraya düştü. Buradan uçamaz mı?
Yok yok, direkt iniyor aşağı baksana. Hiç tutunabileceği hiçbir yer yok.
Bir şey.
Direkt kayıyor gidiyor.
Niye düşüyor peki bu? Niye düşüyor?
Niye düşüyor ne demek?
Uçmuyor mu?
İşte ondan bahsettim. Geliyor, takılıyor, düşüyor.
Uçup geri çıkar kavanozdan.
Düştüğü zaman bir daha mümkün değil geriye çıkması.
İyi de.
Bir
Kavanozdan uçup geriye çıkamaz
Ya
de öyle kuş
mı?
işe yarıyor anlaşılan da burada yani şimdi.
gibi düşün. Evet, kuş gibi düşünmeyin yani böyle. Anlatabildim mi? Fark ettiyseniz gayet kalın bir vücudu var, küçücük bir kanadı vardı.
Evet.
Yani hangi şeye benzeteyim? Bir tane yok yok.
Kene. Keneninki çok kalın oluyor şeyi.
Bir nevi deve kuşu gibi aslında. Vücudunu kaldıracak kanatları yok gibi düşünün.
Ha ha.
Belirli bir mesafe uçabiliyor zaten. Çok fazla çok fazla uçamıyor aynen.
Ördek gibi bir şey mi?
Ve bunun farklı cinsleri var. Neyse buraya girdi düştü. Teknik konusunu çok da kafanıza takmayın. Ki dediği gibi işe yarıyor ki bunu yapıyorlar. 500 metrede bir falan yaklaşık bunlardan koymak zorundalar ve aynı şekilde ormanın içine de girmek zorundalar ama ödenek olmadığı için, ormancılar çok fazla eleman olmadığı için yapamıyorlar. Hep böyle yol kenarlarına arabayla gelirken buraya takıyorlar, gidiyorlar. Bunun bir süresi var. Feromon kokusu salıyor, salıyor, işi bitiyor, geliyor.
Yeniliyor.
Bunu yenilemeleri lazım. Düşünsenize bak kocaman orman. Hiç balta girmemiş ormanlar var burada. Yani oraları nasıl koyacaklar? Koyamıyorlar. Ne yapıyor bu böcek peki? Önemli olan bu. Çam kabuğu böceğidir bunun Türkçesi. Çam kabuğu böceği. Ips typographus diye Latince bir ismi var. 7 dişlisi, 4 dişlisi falan gibi böyle farklı çeşitleri var. En vahşisi, en zararlısı olan 7 dişlidir. Ne yapıyor? Geliyor buraya, mesela ben uçtum, geldim, kondum. O süper bir ağaç var dedim. Feromonu saldım. Haydi arkadaşlar buraya diye bütün ekip etrafta ne kadar varsa o kokuyu alan hepsi buraya geliyor. Belki yüz binlerce, belki milyonlarca. Ne yapıyorlar onlar? Ağacı bilirsiniz. Kabuğu vardır, bir de gövdesi vardır.
Evet.
Kabukla gövde arasında ne vardır?
Reçine mi?
O boşlukta bir şeyler var. Damar. Aynı insanların damarı gibi.
Ha.
Damardan mı giriyorlar?
Şeyleri vardır. Su, yani topraktan aldığı besinleri te uca, kanat dallarına ve yapraklarına götürecek kadar bir ağ var.
Evet.
Aynı şekilde aslında. Hani form bütün canlılarda hemen hemen aynı. Mantık aynı yani. Bir yerden bir yere enerji transferi. İşte o kabukla gövde arasındaki o ince kılcal damarları yiyor bu.
Oo.
Yani bağlantıyı kesiyor. Zamanla ne oluyor? Ağaç kurumaya başlıyor. Çünkü sıvı gitmiyor, verim gitmiyor, şey gitmiyor. Enerji gitmiyor yukarıya ve kurumaya başlıyor. Ondan sonra da ölüyor, gidiyor falan. Onunla işte baş etmek için. Yani bunlar bir zararlı böcek. Bunlar zararlı köpeğin koşması daha çok ilginç şu anda sanırım. Bunlar bir zararlı böcek tuzağı. Önemli neden? Mesela Yedigöller tarafına giden oldu mu hiç, Bolu taraflarına?
Ben Bolu'ya gittim. Yedi Göllere uğramışımdır, hatırlamıyorum.
Belki. Ha. Orada o kadar çok yok olmak üzere orman var ki sırf o böcek yüzünden.
Oo.
Hepsi kuru böyle. Mesela 5-10 yıl sonra baş edemezlerse tamamen yok olacak. Yani orman yangınlarından daha ciddi bir zararı var bu böceğin.
Hepsi.
O yüzden ciddi bir çalışma gerekiyor. Dediğim gibi
Ha, suyu kesiyor çünkü.
Peki ilaçlama olamıyor mu?
aynen öldürüyor. Yok, ilaçlama olamıyor. İlaçlama yaparsan başka bir sürü hayvanı da öldürüyorsun.
Hani zirai hayvan yok ediyorsunuz.
Bu sadece buna ait bir şey. Ama işte şanssız bir iki kelebek, ne bileyim, demin gösterdiğim gibi nasıl çıkmış buraya hayret yani, baksana.
Meraklı kelebekler.
Şuradan büyük ihtimal geldi, meraklı bir çat düştü içine, bir daha çıkamadı. Gibi gibi çok az bak.
Arkadaş şu anda Gürcistan sınırının 50 metre ötesindeyim. Daha ekip olarak sınırda görüşemiyorsun, sınırı görüntüleyemiyorsunuz, pardon. Yine de birkaç askerle konuştuk. İyi davrandılar. Şimdi burada cami.
Buraya direkt ayakkabılarınızı buraya girebilirsiniz. Burada açıyorsunuz.
Kapıyı çalıyor muyuz?
Hı.
Çalacağız mı?
Ayakkabılarınızı açın gelin.
Kabirde olur o.
Ha.
Ayakkabıları dışarıda bırakıyoruz.
Selamünaleyküm. Ben bir şey demedim. Sürekli ayakkabı çıkarıyorsun. Sürekli ayakkabı çıkarıyorsun.
Okulda bana burada ayakkabıyla girecek birini söyleyin abi.
Burası tamamen ahşap. Ve 1700 küsürlerde yapılmış bir cami. 1700 küsür.
1700.
Yani kaç, 300 yıl mı ne oluyor düşün. Ama bundan önceki hali de var bir şekilde.
Yarım milenyum neredeyse o hali.
Mutlaka yenilenmiştir, yapılmıştır falan ama biliyoruz ki bu vadilerde, burada herhangi bir bilgi gelmedi bana ama mutlaka vardır. Ama arka vadide biliyorum ki kilise de var.
Bulgarlar.
Kalıntıları duruyor hala ama işte yan tarafına cami yapmışlar falan. Hani ilk gün bahsetmiştim ya aşağı inerken hem kilise var hem cami var, herkes Müslüman da var, Ortodoks da var falan.
Cami vardı.
Bu bölge Hristiyanlığı eğer biliyorsanız, o tarihi okuduysanız dinler tarihi falan bilmiyorum, din dersi aldınız mı? Orada Katoliklerle Ortodoksluklar arasındaki farkı biliyor musunuz? Beni dinliyor musunuz bu arada? Dinlemeyen çıksın dedim ama bak.
Ben bilmiyorum. Hatice Hoca söyledi.
Ortodokslukla Katoliklik arasındaki fark. Neyse.
Biliyoruz da emin değilim yani.
Şöyle düşünün basitçe, batı tarafı Katolik, doğu tarafı Ortodoks. En basitçe anlatım budur.
Onu da bölücüler yapmış değil mi?
Tamam mı? Yani kendi aralarında mezhep var. Bizde de mezhepler ayrılıkları var ya, onlar gibi. Neyse. Bütün dünyadaki bütün kiliselerde eğer yurt dışına gittiğinizde, ne bileyim Rusya'ya ya da İngiltere'ye bilmem ne kiliseye girdiğinizde o kilisenin Katolik mi Ortodoks mu olduğunu anlamanızın en kolay yöntemi içerisi renkli mi değil mi?
Katolikler renkli miydi?
Değil. Ortodokslar renkli. Yani dünyanın en renkli kiliseleri Ortodokslar yapıyor. Katoliklerde öyle şaşa gösteri falan yok. Hatta Yahudilerin ibadet yerlerini dışarıdan tanıyamazsınız bile. Hiç olduğu gibi bir normal bir binadır. Sadedir. Hiçbir şekilde hani şaşalık öyle bir durum yoktur. Neyse, Ortodokslarda öyle bir durum var. Şimdi benim bu söyleyeceğim şey benim yorumum. Hiçbir yerde yazmıyor. Hiç araştırdık, okuduk bir sürü kitap bu bölgeyle ilgili bulamadım hiçbir yerde. Tamamen benim yorumum. Ama herhangi bir şekilde de çürütülmedi. İşte burası Ortodoks kiliseleri, yani Hristiyanlarla ve Müslümanlarla 7. yüzyıldan beri yaşadıkları için birbirlerinin kültürleriyle mutlaka etkileşmişler. Dolayısıyla renkli kilise varsa camilerini de renkli hale getirmişler. Değil mi? Mantık, yani düz mantık kurduğumuzda bu ortaya çıkıyor. Çünkü Anadolu'da bu şekilde renkli camiyi çok az yerlerde görüyoruz. Onların da mutlaka başka bir şekilde aynı buradaki gibi kiliselerden etkilendiğini biliyoruz. Kastamonu'da var mesela bir tane böyle renkli cami, ben görmüştüm. Ama bu bölge ve Şavşat, sadece Maçahel değil, yarın da gideceksiniz bölgede de birçok renkli cami var. Bu şekilde ve hepsi ahşap. Benim babamın köyünde de var, annemin köyünde de var falan falan. Ve normalde günümüz İslam'ında bu Araplaşmış İslam bahsediyorum ama benim bahsettiğim İslam Araplaşmamış İslam. Yani gerçek İslam diyebiliriz buna. Eskiden bozulmamış İslam'da bu tür desenler, boyalar, resimler vardı. Yasak değil ama günümüzde yasak. Bakın adam gemi yapmış. Burada bir gemi var. Görüyor musunuz?
Ne zaman kullanılmış?
Üzüm bağları var.
İmam geliyor mu?
Ağaçlar var. Kılıç var. Bakın caminin içinde adam bunları yapmış.
Cami artı sanat galerisi.
Bu en son ne zaman kullanılmış?
Burası kullanılıyor. Açık.
Hala.
Ama bazen imam geliyor, işte cemaat olmadığı için boşuna maaş vermesin diye devlet geri çekiyor.
Cami, evet.
Hmm.
Yani gelen yok. Bugün cumada mesela kapalıydı burası. Merkezde bir cami var. Orası da rengarenkli ve bunun 3 katı büyüklüğündeydi. Oraya götürmedim özellikle. Çünkü 4 ay önce restore ettiler ve mahvettiler. Bütün boyaları kapattılar. Kahverengiye boyadılar hepsini.
Berbat ettiler yani. O yüzden götürmüyoruz oraya kimseyi. Şimdi bir de arkadaşlarınızın durduğu kapıya bakın, sağ tarafında hiç renkli bir kapı şey yok. Renk görüyor musunuz?
Evet.
Kapıda böyle bir solgunluk var.
Dışı zaten solgun.
İşte neden o? Oraya restore etmemişler çünkü. Bunlar restore görmüş hali. Bunlara yağlı boya sürmüşler artık.